Merhaba, Breaking News English sitesinden haber çeviri serimize devam ediyoruz ve bu video ile birlikte Level bir yani Elementary seviyedeki haberlerin çevirisine de başlıyoruz. Level bir, birinci seviyedeki haberler, Elementary seviye, bazıları elementary seviye yani başlangıç kademesi, başlangıç seviyenin üstü olarak tabir edebileceğimiz kademedeki haberlerden, bazıları da pre-intermediate yani orta seviyenin başlangıç aşaması gibi kabul edebileceğimiz haberlerden oluşuyor. Fazla da vakit geçirmeden haberimizin çevirisine başlayalım. Başlığımız Woodland Gives City Kids Better Mental Health. Şimdi land arazi demektir. Woodland de ormanlık araziler, yeşil alanlar, ormanlık araziler. Gives verir ya da veriyor. City Kids şehir çocuklarına better mental health daha iyi bir zihnin, zihin sağlığı veriyor olarak çevirebileceğimiz bir haber. Yani ormanlık alanlar şehir çocuklarına daha iyi zihin sağlığı veriyor. Researchers, öznemiz bu, araştırmacılar say diyorlar. Tabi burada bir görünmeyen that var şimdi, bağlaç ne söyledi diyorlar ki olacak bu. Ama that böyle e, yutulabilir burada. Bir reported speech, aktarmalı anlatım söz konusu. Nesneyi oluşturacağız şimdi. City woodland gives children better mental health. Ee, şehirlerdeki ormanlık alanların ya da yeşil alanların çocuklara daha iyi zihin sağlığı verdiğini söylüyor. Researchers özne, söylüyor fiil, diğer kısımda nesne. Children who experience the great outdoors. Şimdi burada özne çocuklar gene ve o çocuklar bir sıfat cümleciyle tanımlanmış bir relative clause'la. Dolayısıyla burası çocuklara ait sıfat olduğu için çocukların önüne koyacağız. Çocuklar ki onlar diyebilirsiniz ya da who experience the great outdoors. Şimdi outdoors da nedir? Açık alan demek. E, açık havada e, great outdoors also experience'de tecrübe, deneyimde bulunmak, tecrübe etmek demek. Dolayısıyla açık havada, açık havada harika deneyim yaşayan çocuklar also aynı zamanda, bu bir ara sözcük. Şimdi fiile geçiyoruz. Have better thinking skills, aynı zamanda daha iyi düşünme becerilerine sahipler. Have fiilimiz neye sahipler? Daha iyi düşünme becerilerine. The researchers said, araştırmacılar dediler. Gene bu bir reported speech, kim ne söyledi onu ifade ederken kullandığımız aktarmalı anlatım. Burada gene bir yutulmuş that var.
Araştırmacılar söylediler ki gibi düşünebilirsiniz. Their research helped them, araştırmalarının onlara yardımcı olduğunu söylediler. Peki neyde yardımcı oldu? To understand that, şunu anlamaktaki the natural environment is an important protective factor. Çevre, doğal çevre önemli bir koruyucu faktör for a child's cognitive development. Bir çocuğun cognitive bilişsel demek, bir çocuğun bilişsel gelişiminde and mental health ve zihin sağlığı gelişiminde. Ee, şöyle cognitive development zihinsel gelişiminde and mental health ve zihin sağlığında, zihin sağlığı açısından diye de alabilirsiniz. Ee, doğal çevre önemli bir koruyucu faktör. They said, onlar söylediler. Gene bir yutulmuş that var gibi düşünün burada. Söylediler ki. Şimdi that'i koyunca ne oluyor? That'i koyunca şu oluyor. They onlar, özne. Said söylediler fiil. Siz eğer nesneyi bir cümleden oluşturacaksanız neyi dediğimiz şeyi o zaman o cümlenin başına that getiriyorsunuz. They said seeing and hearing the sounds, onlar görmenin ve sesleri duymanın, of nature, doğanın seslerini duymanın ve doğayı görmenin olarak alacağız. Gives children, çocuklara verdiğini söylediler. In cities, şehirlerdeki çocuklara psychological benefits, psikolojik faydalar verdiğini yani sağladığını söylediler. The four-year study, dört yıllık çalışma. Biz böyle bir şeyin yaşını önüne koyma, sıfat olarak önüne koymamız gerektiği zaman bunu araya tire çekerek sıfat ifadesini öyle oluşturuyoruz. Yani şöyle denilebilir mesela, the study is four years old. Çalışma dört yaşında ya da dört yıllık. Ama bu dört yıllık süreci sıfat olarak çalışmanın önüne koyduğumuzda araya tire koyuyoruz. The four year study, dört yıllık çalışma involved. Involve içermek demek. Kapsamak yani içeride kapsadı. three thousand five hundred sixty-eight children, üç bin beş yüz altmış sekiz çocuğu kapsa, kapsıyordu ya da kapsadı. At thirty-one schools in London, Londra'daki otuz bir okulda. Researchers calculated, araştırmacılar hesapladılar. Calculate hesaplamak. Şimdi researchers araştırmacılar özne, calculate hesaplamak fiil hesapladılar. Şimdi nesneyi oluşturacağız. Neyi hesapladılar? How, nasıl woodland, ormanlık alanın, parks, parkların and blue space ve mavi alanların. Şimdi mavi alanlara da örneklendirme veriyor. Like gibi demek burada. Like rivers, lakes and the sea.
Yani baştan alırsak e, yeşil alanların, parkların ve nehirler, göller ve deniz gibi mavi alanların, bunun başında how vardı, nasıl affected, etkilediğini, children's health, çocukların sağlığını nasıl etkilediğini hesapladılar. Şu affect'e de dikkat edeceğiz. Yani affect E ile yazılan bir fiilimiz var. Affect etkilemek anlamında. Ee, eğer bir şeyi olumsuz yönde etkilemek ya da mevcudiyetini değiştirecek yönde etkilemekten bahsediyorsak İngilizce'de o zaman A ile yazılan affect'i kullanıyoruz. Children who visited woodland every year, her yıl her yıl ormanlık alanı ziyaret eden çocuklar scored higher, çocukların hani puanı daha yüksekte, daha yüksek skor yaptılar. On memory based test, e, hafıza temelli testlerde. They also had, onlar aynı zamanda sahiptiler. A seventeen percent lower risk of behavior problems, yüzde on yedi oranında daha düşük davranış problemleri riskine sahiptiler. They özne, had fiil, neye sahipler? Geri kalan kısımda nesne kısmı. A researcher said, bir araştırmacı söyledi. All children should experience, bütün çocukların deneyimlemesi, tecrübe etmesi gerektiğini söyledi. Burada da a researcher bir araştırmacı, said fiil, e, ondan sonra that var gibi düşünebilirsiniz, yutulmuş olan. Çünkü reported speech'te that'in kullanımı aktarmalı anlatımda isteğe bağlıdır. Her zaman yutmak mümkündür. Biz burada yeni bir cümleciğin başladığını e, işte nereden anlayabiliriz? Öznemiz var, bir isim kullandık. Ardından bir fiil geldi. Sonra tekrar bir isim geldiğinde bu nesne olabilirdi ama o nesnenin arkasından cümle bitmeden o ismin arkasından tekrar bir fiil grubu geliyorsa bu bir bileşik cümle demektir. Bileşik cümledir, iç içe geçmiş cümledir. Dolayısıyla biz bunun aktarmalı anlatım olduğunu ve all'la başlayan kısımda nesne olduğunu anlayabiliyoruz. A researcher said that ya da a researcher said, bir araştırmacı söyledi. Şimdi geri kalanı şöyle şöyle olduğunu diye söylediğe bağlayacağız. All children should experience, bütün çocukların tecrübe etmesi gerektiğini söyledi. Forest bathing, tabi burada özel bir terim kullanılmış. Orman banyosunu, yani gözünü ye- yeşile doyurmayı bütün çocukların tecrübe etmesi gerektiğini and enjoy ve tadını çıkarması gerektiğini söyledi. The sights, Manzaraların, sound, seslerin and smells of a forest. Tabi bunlar hepsi bir ormana ait. Bir ormanın işte manzaralarının, seslerinin ve kokularının tadını çıkarması gerektiğini söyledi. Yani toparlarsak da bir araştırmacı bütün çocukların orman banyosunu tecrübe etmesi, etmesi ve bir ormanın seslerini, e, manzaralarının seslerinin ve kokularının tadını çıkarması e, gerektiğini söyledi diye cümleyi bağlamak mümkündür. Birinci seviye haberlerde bu şekilde arkadaşlar. Bundan sonra zaman zaman birinci seviye haberleri de e, çekmeye devam edeceğiz. Yani şöyle sonuç itibariyle bu altı seviye haber de e, her bir seviyedeki haber sayısını kanaldaki birbirine eşitlemeye çalışacağım. O yüzden e, ikinci seviye ve birinci seviye haberleri yeni çekmeye başladığımız için e, yani sık sık bir iki daha sık çekimler söz konusu olabilecek. Ta ki bir, iki, üç, dört, beş, altı bütün seviyelerdeki haberlerin video sayısı kanalda eşitleninceye kadar. Başka bir videoda görüşmek umuduyla hoşça kalın.